İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle çikolatalı fındıklı bir kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi tanıtalım. 250 gram paket yağımız var, margarinimiz var. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 2 yumurta, 1 paket vanilyamız var. 6,5 çay bardağı da unumuz var. Üzerini süslemek için çikolatamız, fındığımız, şam fıstığımız var. Hemen yapımına geçelim. Şimdi ben malzemeleri bir bir içine ekledim. Yumurtanın sarılarıyla beyazlarını da ayırdım. Beyazını fındığı üzerine kırmadan önce hamurumuzun üzerine süreceğiz. Vanilyamızı dökelim. Yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir hamurumuz oldu. Ben şimdi şöyle bir ölçümle şekil vereceğim hamuruma. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz, istediğiniz boyutta. Önce yumurta akımızı üzerine süreceğiz. Sonra da fındığımızı üstüne bastırarak yerleştireceğiz. 280 derece fırında. Şöyle yumurta akımızı sürüyoruz. Yumurta fındıklar için. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Şimdi şöyle biz biraz soğuttuk kurabiyemizi. Şöyle içine atıp çıkarın. Çıkaramıyorum. Mutlaka deneyin. Kurabiyenin tadı muhteşem. Bir de fındıkla birleşince Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi erittiğimiz çikolatalarımızla birleştirdik. Ufaktan süslemesini yapalım.